İyi akşamlar. Ee, biraz önce Baybars Güven'le e, telefonda konuştuk. Hatta o bana Enise'yi ara. Sonra da aslında ara demedi. Enise'den bir şey soralım dedi. Dedim sorma sorma Yalçın abi boş ver dedi. Ben olur mu dedim, soralım dedim. Sonra da unuttum, şimdi aklıma geldi. Ee, benim bir videomu izlemiş geç, geçen dün. Aslında ayda bir, bir videomu izliyormuş. Ama bu yahtayla bugün yine izlemiş. Dayanamadım Yalçın abi diyor. Yalçın abi bu ağız alışkanlığı diyor. Aslında abilik mabilik yok. En, en, en çok sevdiğim arkadaşım benim kardeşim. Şimdi e, mevzu şu. Ben video çekmek bizim işimiz. Komiklik, trajikomiklik. Video kısacası benim işim. Ben e, yıllardır video çekiyorum. E, ben videoda uzmanım. Benim videolarım bundan on yıl sonra anlamaya başlayacaklar. Anlamaya başlayacaksınız. Şimdi size sıkıcı gelebilir. Anlam veremiyor, veremiyor olabilirsiniz. Ben çağı tam on yıl ileriden izliyorum. Anladınız mı? Yani birisi, bir doktorlar beni aslında şey yapmaları lazım. Ee, beni çek etmeler lazım. Yani ben bu konuda çok uzmanım. Ee, çok zekiyim. Zekice hareketler yapıyorum. Zekice videolar çekiyorum. Onun için benim videolarımı izlemeniz için e, şey, kafa şeyiniz yüksek olması gerekiyor. Eğer düz mantık bakarsanız zaten izleyemezsiniz. İzleseniz de bir şey anlayamazsınız. Onun için sizden ricam videolarımı izlerken başka bir kafayla bakın. Benim felsefemle bakın. Benim bakış açımla bakmanız gerekiyor ki ancak anlayabilirsiniz. Yani başka bir kafa. Hani başka bir kafa dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Ayrı bir kafa. Ben video konusunda, oyunculuk konusunda benden daha iyi birisi Türkiye'de vardır. Bir iki tane arkadaşımız var tabii ki. Ee, yurt dışında, Amerika'da falan tabii ki iyi birkaç kişi vardır yani çok olmasa da. Ee, Dustin Hoffman. Bunu, bunu şeye söyledim de bizim ee, bir arkadaşıma söyledim de dev, şeye ee, bir arkadaşıma söyledim de o ne demişti ya? Ya Yalçın demişti, sen onun kaşlarının kılı bile olmasın demişti de. Bu Üvey Baba'da gözlüklü adam oynuyor bir tane. Üvey Baba'da oynuyor. Ee, çok neyse ismini unuttum şimdi. Ondan sonra yani ee, ben video konusunda birçok konuda en iyi benim. Onun için Avantgard videolar bunlar. Herkesin zaten anlamasını beklemiyoruz. Herkes de bu konuda uzman olsun, işte izlesin de demiyoruz. Bugün izlenmeyecek ama bir gün anlaşıldığım zaman milyonlar beni izleyecek. Bu da size, bu da size kulağınıza küpe olsun. İyi akşamlar.